Opel Frontera elektrikli kaç dakikada şarj olacak? Bunu test etmek için araç şarj istasyonuna geldik. İşlemi başlatacağız. Bakalım kaç dakikada şarj olacak.
Babo. Davos.
Evet, yüzde on olduğunu gördü. Bakalım kalan süreyi kaç dakika versek? Kalan süreyi cihaz vermedi. Saat on beş sıfır beş. Arabanın içinde yazıyor mu bakalım. Evet. yüzde yüze kadar şarjı bir saat yirmi beş dakikada gerçekleştirdiğini gösteriyor. Ama biz yüzde seksene kadar şarj edeceğiz. Bakalım yüzde seksene kadar kaç dakikada şarj edeceğiz? Bekleyelim görelim. on dakikada yüzde otuzluk doluluk oranına ulaştı. otuz dakikada yüzde altmışlık doluluk oranına ulaştı. otuz yedi dakikada yüzde yetmiş doluluk oranına ulaştı. kırk bir dakikada yüzde seksenlik şarja ulaştı. Anında güç şu an yirmi bir nokta bir ama şu ana kadar otuz dörtlerde gidiyordu. Batarya doluluk oranı arttıkça anında uygulanan güç değeri düştü. Opel Frontera elektriklinin kırk dört kilowatt bataryası yüzde ondan yüzde seksene kırk bir dakikada doldu. Peki siz bu süre hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.